Arkadaşlar tekrardan herkese selamlar. Yeni bir Backpack Battle videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Pyromancer sınıfında göstermediğimiz sınıflar hala var. Onları size yavaş yavaş göstermek istiyorum. Hangi sınıfta oynayacağız? Hemen şöyle bir bakalım. Pyromancer'da şu bayrağı alacağız arkadaşlar. Bayrağımızı göklerde dalgalandıracağız. Bu bayrak asla inmeyecek. Böyle güzel bir build göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer videoyu sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hemen başlayalım. Evet, bakalım buradan neler geldi. Burada bir tane sarımsak almayalım. Bir tane daha kılıç alalım arkadaşlar. İki kılıçla başlayalım. Bir tane domuz alırsak iyi olabilir. Şöyle, çünkü domuz da maksimum can veriyor bize. Yenilelim. Bir tane whetstone her zaman iyidir. Her zaman. Whetstone'a asla hayır demem. Yenile bakalım. Bir tane muz geldi. Bir tane alev alalım. Ondan sonra çanta almaya gerek var mı? Çantayı da kilitleyelim ya. Çanta her zaman lazım arkadaşlar. Çanta olmazsa olmaz. Evet, ilk karşılaşmamız başladı. Rakipte sadece tava var. Neler olacağını bilmiyoruz ama ilginç şeyler olabilir. Battle Rage'i açtım. Şu an bana vurmaya başladı. Bayağı bir sağlam vuruyor. Öne geçti Battle Rage'de. Abi bir canım var. Battle Rage'de nasıl bu şekilde bir anda öne geçebiliyor ya? Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Neyse bakalım. Yenile. Buradan bir şey gelmedi. Bir, bir kere daha yenile. Evet, Whetstone alacağız. Bunu da alacağız. Devam. Whetstone toplamamız lazım. Burada bir tane Hero Sword'umu yükseltmek istiyorum. Hero Sword'umuzu yükseltmezsek damage anlamında zayıf kalırız arkadaşlar. Rakipte dikenli kalkan var. Gene sıkıntılı, korkutucu bir rakip. Her vurduğumuzda hasarı bize yansıtacak ve staminamızı da zaten bitirmiş. Evet. Kalkanı güzel savuşturuyor. Sıfır vuruyoruz ve hasarımız bize yansıtıyor. Buraya da kaybettik. Süper bir başlangıç. Harika bir başlangıç yaptık diyebilirim. Bunu alalım buraya koyalım. Bunu alalım buraya koyalım. Yenile bakalım. Başka bir şey yok. Bir tane daha çanta almak istiyorum ben diğer tur için. Burada rakibimiz tek bir kılıçla geldi. Şöyle devam. Hızlandıralım. Savaşları hızlı izleyeceğim bu bölümde çünkü savaşlar uzun sürüyor arkadaşlar. Bayağı bir vurduk ya. Bayağı bir güzel vurduk. Kazanıyor gibiyiz. Kazandık. İlk galibiyetimizi aldık. İki canımız gitse de hala ayaktayız. Hala yaşıyoruz diyelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir tane daha çanta alalım. Bir tane daha muz alalım. Stamina sorunumuz olmasın. Hatta domuzumuzu alıp şöyle koyalım. Tamam, güzel oldu. Oldu mu? Oldu. Bence oldu. Yenilelim. Bir tane whetstone gelir mi geldi. Şu üçünü almak istiyorum. Domuz da alabilirim lan. Bu kadar kitlemem yanlış mı bilmiyorum ama diğer turu göreceğiz. Burada rakipte Gobert var. Gobert'i güzel can yenilecek. Bize zehir verecek. Verebilir mi sizce? Kürekle iyi vurabilir de. Benim iki tane kılıcım var. Stamina sorunu yaşamıyoruz. İki tane muzum olduğu için gayet iyi. Sağlam vuruyoruz ama az vuruyoruz. Çok can yeniliyor.
Şu an hemen hemen canı benimle aynı ve bir canla kazandım. Yani bu savaşta bu kadar öndeyken bir canı nasıl kazanıyorum? Çünkü lanet hasarı vuruyor, zehiri birikmiş, Gobert'e can yeniliyor arkadaşlar. Rakip geriden gelip savaşı çevirebiliyor. Bir tane Whetstone alalım, bunun damage'ini yükseltelim. Ben Hero Sword'u satmak istiyorum ya. Satsam mı? Satmayalım. Hero Sword'u satmayalım. Bir tane Customer Card alacağım. Bir tane daha domuz alalım. Evet tamam, güzel oldu. Bu şekilde bir savaşa daha gireceğiz. Diğer tur oradaki çantayı alacağım. İki tane kürekle geldi rakibimiz. Ama kalkanı Gobert'e koymamış ve hızlı çalışsın diye Gobert'i Fannypack'lerin içine koymuş. Peki. Şöyle hızlandıralım. Burayı kolay bir şekilde kazanacağımı düşünüyorum ama bakın kalkanı hem hasarımı engelliyor hem de hasarı bana yansıtıyor. Şu an gene canım bayağı bir düştü. Vuramıyoruz abi. Vurabilir misin şuna lütfen? Bak öne geçiyor. üç, üç canı var. Evet işte bu. Yani Fatigue Damage'in yardımıyla rakibi yenmeyi başardık. Gene korkmaya başlamıştım açık söyleyeyim. Bir tane çanta aldık. Devam bakalım. Buradan bir tane daha çanta geldi. Daha fazla çanta alsam mı ya? Bir tane Whetstone çıkarmam lazım benim arkadaşlar. Ama bu çanta da indirimde. Yenile bakalım. Whetstone gelmedi. Şu biberi, bu customer kartı gene alacağım. Şöyle mi yapacağız? Sanırım böyle yapacağız. Evet. Bir kere daha yenileyim. Whetstone bulamıyoruz. Bir tane daha Whetstone ihtiyacım var ama o Whetstone gelmiyor. Neyse problem yok. Devam. Rakipte meşale var. Mana kullanıyor mu? Kullanıyor. Çok fazla damage olacak bu meşalenin. Hançerin de damage'i fazla olacak meşale sayesinde. Peki ne oluyor burada? Yani burada on üç on altı, on iki on beş damage'e ulaşan iki tane silaha ulaşıyor rakibimiz ve tabii ki kolay bir şekilde kazanıyor. Bir tane kalp konteyneri geldi. Ben bunu almak istiyorum. Build'imiz için önemli. Burada domuzları bir satalım mı diye bakıyorum. Satmayalım. Şunları bir kilitleme ya. Ama biberi almam lazım. Şu domuzları bir satalım arkadaşlar. Biber bize lazım. Biberi şöyle koyalım. Harika. Evet, burada bir bakalım rakibimiz ne yapmış. Baltayı almış. Çok erken aşamada bu baltayı alması tabii ki onun için çok avantajlı bir durum. Battle Rage'i açtığında bize çok sağlam vuracak mı? Vuruyor. Kalp konteynerimiz etkinleşti bu arada. Maksimum canımızı aldık. Yani seksen can yenildiğim için bir anda canım tak diye arttı gördünüz. Ve zaten heat'im yüksek olduğu için bana sürekli sürekli kalp kazandıracak. Ve çok fazla kalbimiz olacak. Burada bayrağımızı alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Yenile bakalım. Buradan bir tane daha biber geldi. Bunu almak istiyorum. Whetstone falan gelmeyecek herhalde. Peki gelmesin yani, ne yapalım? Ee, şimdi şöyle yapmak lazım. Bunu böyle koyalım. Hangisi daha hızlı? İkisi de hızlı aslında. Şöyle yapalım. Neden böyle yapıyorum? Benim buradaki bayrağım üç saniyede bir çalışıyor. iki tane kalp kazandırıyor. Bu tek kalp kazandırıyor. Yani bunun hızlı çalışması daha iyi. Şu biberi de diğer tur alacağız. Devam. Şimdi bu bayrağımızın özelliğini bir açıklayayım size arkadaşlar. Her üç saniyede bir çalışıp düşmandan iki tane buff siliyor. iki tane kalp kazandırıyor bize. yüzde yirmi beş şansla bizim buff'ımızın rakibinde debuff'ının silinmesini engelliyor ve yıldızındaki her eşya çalıştığında holy eşya olması lazım. Her onlar çalıştığında yüzde otuz şansla beş saniyeliğine bir kör verebiliyor. Şu an üç canımız var. Birazcık daha dikkatli oynayıp savaşları kazanmak istiyorum. Rakibimiz yılan build'ini yapmış. Çok fazla armor alacak. Çok fazla zehir verecek. Kazanacağımızı düşünmüyorum. Yani o kadar fazla can yenileyemem ben.
Şu an yedi regene ulaştık. Kalbim çalıştı ama evet, can yenilemem yeterlidir. kırk yedi zehre ulaştı bile arkadaşlar rakibimiz. Kaybettik. Yani burada yapacağımız hiçbir şey yok. Güçlü bir rakip çünkü. Bunu da buraya koyalım. Hatta bunu şöyle koyalım. Bu biberi de buradan etkinleştirelim. Güzel. Yenile bakalım ne geldi. Bir şey gelmedi. Armor gelmesi lazım arkadaşlar. Armor getirirsem çok güzel olur ve armor getiremedik. Bunu bir tık daha hızlandıralım şuradan. Bir kere daha yenileyeceğim. Evet, bir tane daha kalp konteyneri geldi. Bunu alırız. Kalp konteynere her zaman evet diyorum. Kalp konteyneri almazsam olmaz. Burada rakibimiz iğrenç bir build yapıyor. Yani dünyanın en kırık build'i ve neden bu build'i nerflemiyorlar bilmiyorum ama şu oyunu oynadığımızdan beri, bakın normal sürümü çıktığından beri, şu yonca geldiğinden beri bu kırık build yapılıyor ve oyunun yapımcıları inadına bu build'i nerflemiyor arkadaşlar. Neden olduğunu anlamış değilim. Şu an build olmadığı için beni yenemiyor. Build'in olmuş hali üç saniyede savaşı bitiriyor arkadaşlar. Acayip bir build. Oynadığımız her oyunda zaten üç tane bu build'den yapan bir adamla karşılaşıyoruz. Ben bunları anlatırken savaş bayağı bir uzun sürdü. kırk iki regen aldık. otuz sekiz heat'imiz var. Can yenilememiz çok yüksek. Bu şekilde savaşlarda dayandığım zaman zaten yenilmez bir hale geleceğim. Bayrağımız göklerde dalgalanmaya devam edecek ama işte buraya gelmek sıkıntı arkadaşlar. Buraya ulaşmak sıkıntı. Ben şuradan bir tane kılıcımı satayım. Yani bunu büyütemedik. Ne yazık ki büyütemedik. Şöyle bir bakalım. Bunu nereye koyabilirim? Bunu şöyle alta koyabilir miyim? Koyamıyorum değil mi? Evet, bunu buraya koysak olmuyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle koyacağız sanırım. Bunu buraya alacağız. Bunu böyle koyacağız. Şu biberi muzların yanına koyamadım. Evet, biberi muzların yanına koyamadık. Olsun, yapacak bir şey yok. Şu kalbi alıp buraya koymam lazım. Artık iki tane kalbim var ve daha fazla regen kazanacağım. Bir tane yenilesem mi? Bir tane yenilelim. Evet, bunu almam lazım arkadaşlar. Bunu kesinlikle almam lazım. Hatta bu tur alsam bile çok işime yarar. Şu an benim stamina sorunum var mı? Bunları satmayayım ya. Diğer tur alalım arkadaşlar. Bu tur almayalım. Bir sürü eşya satmak istemiyorum. O armor bizim için çok önemli. Rakibimiz tava build'ini yapıyor. Bu da kırık bir build, peynir almış ama henüz büyütememiş. Burada da bu rakibi erken aşamada yakalayarak kendimi şanslı hissediyorum. Battle Rage'i açtığımda çifteyin etkinleşecek ve canını fullleyecek zaten. Eğer peynirlerle de maksimum canı ne kadar arttırırsa o kadar fazla canla tekrar karşımıza geliyor. Ama ben burada gene öndeyim. yirmi altı regenimiz oldu. Harika. Maksimum canım da benim çok fazla artmış. Canım inmiyor. Damage'i çok az çünkü. Evet. O bana vuruyor, ben can yeniliyorum. O bana vuruyor, ben can yeniliyorum. Ve kazanıyor gibiyiz. elli dört regene ulaştık. Çok iyi. Mesela şu an savaş uzun sürüyor. otuz iki saniye sürüyor. üç yüz on sekiz vurmuşuz Burning Sword'la çünkü hit kazanıyoruz. Bunun damage'i de yükseliyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da üç yüz seksen dört can yenilemişim ama tabii ki canım full olduğu için bu can yenilemem over heal oluyor. Bunu buraya koyuyorum. Şuradan bir tane çanta alalım ve bunları buraya koyalım. üç tane dışarıda kalan eşyam var. Bunlara yapacak bir şeyim yok. Devam. yedinci kupa için oynuyoruz. Bakalım neler oluyor. Rakibimiz ne yapmış? Rakibimiz de Sun Armor'u almış. Phoenix'i var. Damage'i bayağı yüksek bu rakibin. Öldüğünde tekrar canlanacak. Hatta iki kere canlanacak arkadaşlar. Gaz lambasıyla oynuyor. Evet, göreceğiz. Şunlar çalışırsa bana felaket kritik hasar vuracak. Benim regenimi gene doldurmam lazım en acilinden. En acilinden bana regen lazım arkadaşlar. Bir tane kalbim doldu. Can aldık. Şunu da doldurduğum zaman seksen can daha alıyoruz. Güzel. Şimdi regenler gelsin. Birazcık hızlı gelsin lütfen. İyi vuruyor çünkü. İyi vuruyor. Savunmamı yapabilir miyiz? Savunmamı yapamıyorum arkadaşlar. Yani canım iyi gidiyor. Phoenix'e iyi vuruyor. Birazcık hızlandıracağım ama savaşı hızlandırdığım zaman da biliyorsunuz ki rakipler hızlı vurduğu için canım hızlı gidiyor, korkuyorum. Şu an burada rakip öldüğünde evet Phoenix ile canlandı mı? Gaz lambasıyla mı canlandı? Neyle canlandı şu an? Bu gaz lambasıyla canlandı sanırım. Gaz lambasıyla canlandı ve on üç damage vurmuş bize. Bayağı bir nerf yemiş bu eşya arkadaşlar. Şu an otuz altı regenim var. Burayı kazanmak istiyorum. Kazandık mı? Kazandık. Rakipte hit olmadığı için veya benim görmediğim bir anda Phoenix de tekrar canlanmıştır bu rakip ve savaşı bize karşı kazanamadı. Güzel. Güçlü olduğumuzu yavaş yavaş hissettirmeye başladık. Sun Armor'u yaptık. Sun Armor çok önemli bir eşya. Neden? Çünkü etrafındaki alev eşyalarını Holy'e dönüştürüyor. Bu sayede bayrağımızın yıldızlarını açacağız arkadaşlar alevlerle ve her üç saniyede bir bir tane hit kullanarak bize on yedi can veriyor. iki tane debuff siliyor. Yani zehir falan silebiliriz. Gayet iyi olabilir. Şöyle yenilelim. Buradan bir tane daha kalp konteyneri geldi. Arkadaşlar çok iyi. Müthiş. Şuradan iki tane ben şöyle ateş satıp bunu alıp buraya koyacağım. Güzel oldu mu? Oldu. Olmadı arkadaşlar. Güzel falan olmadı. Şöyle yapmamız lazım. Bir saniye. Bunları buraya koymamız lazım. Evet, şimdi olur gibi oldu. Şöyle yapalım. Seni buraya koyalım. Sen buradasın. Whetstone'u gönderelim. Whetstone fazla bir şey veremiyor. İki tane customer card'ım elimde olacak tabii ki. Yenile bakalım ne geldi? Bir şey gelmedi. Bir kere daha yenile bakalım. Bir tane daha Holy Armor alabilirim ya. Bir tane daha Holy Armor işime yarar ama çok pahalı arkadaşlar. İndirimde mi gelse? Bilemiyorum. İndirimde gelmesi benim için iyi olabilir. Şöyle baktığım zaman beş altı yıldızını açmışım. Bir de Holy Armor versem mesela üstten. O da bizim e, can yenilememizi arttıracak. Güzel olacak aslında ya. Bir tane daha Holy Armor olabilir. Neyse bakalım. İki tane customer kartımız var. Belki indirimde gelir arkadaşlar. Kilitlemedim. Rakipte ne var? Hemen şöyle etkiler uygulansın. Rakipte bir tane Rabbi Chonk var. Ejderhasını büyütmüş. Zürafayı almış. Zürafayla sürekli yonca kazanıp bu, bu rakip yonca kazanamıyor ama. Lanet hasarı vuracak da ona bir saniye. Bu rakip yonca kazanamıyor, buff alamayacak. Zürafası çalışmıyor şu anda. Yanlış bir plan mı yapmış? Ya da bunu çalıştıracak bir şey bulamamış şu an. Evet, etkinleştirmemiz gereken üç tane kalp var. iki tanesini etkinleştirdik. Bir tanesini daha etkinleştirdik. seksen bundan, seksen bundan. iki yüz kırk maksimum canımız arttı. Regenimiz çatır çatır gelmeye başladı. Rakibe kör de veriyoruz arkadaşlar. Bunlar her çalıştığında.
dört tane kör verdik mesela. Lanet hasarı bana yirmi yedi vuruyor. Fazla vuruyor ama benim regenim de iyi. Burada çok vuruyor. Çok vuruyor ama ben buraya kazanabilir miyim lütfen? Bir can yeniler misin? Bir tane can yenile, işte bu. Ya savaş bayağı uzun sürdü. Bu bebek sayesinde çok fazla lanet hasarı vurdu. Mesela bana kaç vurmuş? on altı ben vurmuşum. O bana kırk bir vurmuş arkadaşlar lanet hasarıyla. Çok fazla. Çok fazla ama çok fazla da can yeniliyorum. Bakın kalbimle üç yüz altmış dört can yenilemişim. Sun Armor'umla iki yüz seksen sekiz can yenilemişim. Canım full iken yenilediğim can da fazla değil. Evet. Tamam, güzel. Devam. Sun Armor'u almadık. Birazcık pişman olur muyuz emin değilim ama bir tane kuş alsam, bunları hızlandırsam daha güzel olabilir açıkçası. Ben burada ne yapayım? Şöyle rollayayım bakayım. Bir tane daha rollayayım. Evet, şu çantadan alabilirim. Şöyle yapabiliriz. Hızlandıralım bunu. Bunu buraya koyalım. Oldu mu? Oldu. Yenilemeye devam edeyim. Birazcık daha yenileyelim. Bir tane çanta alabilir miyim? İşte bu. Bunu da buraya koyalım. Şöyle mi koysak? Bunu ben buraya koyarsam bir tane daha kap gelirse şuraya koyarız arkadaşlar. Bunun yeri burada dursun. Rollayayım mı lan? Bir tane rollayayım bakalım ne geldi. Evet, bundan alabilirim. Hatta bunu direkt satayım. Ee, nasıl yapsak? Böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Oldu mu? Olmadı. Böyle yapmamız daha mantıklı. Tamam, bu da burada olsun, bu da burada olsun. Ne yapalım? Yani üç tane biberimiz var. Bu biberler de bize hem heat veriyor hem de can veriyor. O yüzden biberler önemli. Şu muzu satacağım ya. Muzu ileride göndereceğim arkadaşlar. Muz fazla can vermiyor. Burada rakibimiz buz build yapmış. Beni bayağı bir donduracak. Ondan sonra sadece meşaleyle mi vuracaksın sen? Hem hızlı çalıştıracak her şeyi hem de buz vuracak. Beni bayağı bir yavaşlatacak arkadaşlar. Bayağı bir yavaşlatacak. Ne olacağını çok merak ediyorum. Hızlandıralım savaşı. sıfır nokta dokuza kadar aldım. Bir tane kalp konteynerimiz çalıştı. Üzerimde aa doğru bak. Bu arada Sun Armor'um debuff sildiği için pek fazla buz veremiyor arkadaşlar. Rakibi counterladık şu anda Sun Armor'la. Evet. üç tane kalp konteynerimizi çalıştırdık. Hitlerimizi kazanıyoruz. Kalplerimizle kazanıyoruz. yirmi iki kalbe kadar ulaştık. yirmi yedi oldu. Sürekli artıyor. Sürekli artıyor. Lanet hasarı burada vuruyor. Eşit miktarda vuruyor. kırk bir oldu. kırk beş oldu. Gayet iyi. Ben şu an rakibe hiç körlük veremiyorum ya. Körlük etkin fazla çalışmıyor. Neyse, altmış beş regenimiz oldu. Gayet iyi. yüz bir can yeniliyorum bakın bu her çalıştığında yüz dokuz can yeniledik. Neden fazla can yeniliyorum ben? Mesela bu regen her iki saniyede bir çalışıyor. yetmiş beş can yenilemem lazım. Şu kaç yeniliyor şu an? yüz dokuz can yeniliyor. Sen neden fazla can yeniliyorsun? Bu neyle alakalı arkadaşlar? Aa, kalplerle alakalı. Senin yenilediğin can yüzde on beş artar diyor. Ben bunu bilmiyordum. Kalbin böyle bir özellik verdiğini bilmiyordum arkadaşlar. Ben mesela gem kutusu alsam, kırmızı gem taksam bunlara demek ki daha fazla can yenileyeceğim. Güzel. Şöyle bir rollayalım bakalım ne geldi. Bir şey gelmedi. Bir tane daha rollayalım. Aa, ucuza şey geldi. Kuş geldi. Kuş alabilirim ha. Kuş alırsam, güzel bir yere koyarsam Her şeyi hızlandırırsa inanılmaz iyi olur arkadaşlar. Çok iyi olur hem de. Harika olur. Tam buraya koymam lazım. Her şeyi hızlandırıyor. Kuşu verir misin? Bir de şunu verir misin? Şöyle koyalım. Tamam, güzel oldu. Bakın her şeyi hızlandırıyor. Güzel güzel. Yenile bakalım. Bir tane daha biber geldi. Muzu satarsam iki para. Bir tane alev satarsam üç para. Bir tane daha şundan alabilirim. Çünkü bizim e, bu kalplerden gelme olasılığımızı arttıracak. Burada rakipte ne var? Rakip kurt almış. Steel Gobert'i var. Bunda fazla vurur mu? Vurur. Çok fazla armor alacak. Şunlar da armor veriyor zaten. Vermiyor. Bu hasar kazanıyormuş. Sen ne yapıyorsun? Bu da yonca falan veriyormuş. Armor veren hangisi oğlum? Armor veren kurtu almamış arkadaşlar. Neyse tamam. Oynatalım bakalım neler oluyor. on sekiz hitimiz var. Birazcık daha hızlandıralım. beş regenimiz var. Bu kuşumuz bunları çalıştırıyor ya. Bakalım ne kadar çalıştıracak. Ne kadar hızlı çalıştıracak. yirmi beş hitimiz oldu. üç tane kalp konteynerimizi çalıştırdık. Süper. dört yüz seksen altı maksimum canımız var. Gayet iyi. Mesela kuşumuz hepsini çalıştırdı. Her biri bir buçuk saniyede bir çalışıyor arkadaşlar. Bu da bir yirmi yedi saniyede çalışıyor. Daha da hızlanıyorlar mı? Daha da hızlanıyorlar. bir otuz dörde kadar düştü. altmış regenimiz var. Süper. Artık daha hızlı regen alıyoruz. Böyle indirimde bir tane daha kuş bulursam alırım bu arada. yüz dokuz can yeniledim. yüz yirmi üç can yeniledim. Bir tane daha yeniler misin bakalım kaç yenileyeceğiz? yüz otuz. yüz regenimiz var. Bir kere daha yeniler misin? yüz elli dokuz. Bakın rakip yüz dört falan vuruyor ama gitmiyor. Bizim canımız gitmiyor çünkü canımı geri toparlıyorum. Full canla kazandık. Harika lan. kırk üç kırk beş vuruyor ama çok fazla can yenilediğim için buraya kazandık. Merak ediyorum ne kadar can yeniledim. bin üç yüz dokuz can yeniledim arkadaşlar. Normalde normal bir savaşta. Bu arada sadece regenle kalple bin üç yüz dokuz can yenilemişim. Sanarmor da güzel can veriyor. Şu biberler de güzel can vermiş bu arada. Harika. Yani normalde bu build'i yapmasak herhalde bu adam bizi her türlü yenerdi. Çünkü damage'i çok fazla, kritik şansı falan da var. Bunun neden kritik şansı var? Abi sen Berserker oynuyorsun. Mesela neyden dolayı kritik şansın var? Bundan dolayı. Hmm. Ben Berserker'ın bu build'ini hiç oynamadığım için bilmiyorum açıkçası. Neyse, hayatta kalma moduna giriyoruz. Tekrar üç canımız var arkadaşlar. dört karşılaşmadan hayatta kalmak zorundayız. Bir tane daha customer kart aldım. Hadi bakalım buradan bize bir tane şey ver diyeceğim. Ne verecek? Adı neydi onun? Kalp. Evet, bir tane kalp alabilir miyim? Rica ediyorum. Şöyle biberi buraya koyalım. Burası açılsın ya. Şurası boş olsun. Yenile. Kalp vermiyor. Bakın üç tane customer kartım var. Lütfen bana kalp ver. Bir tane daha customer kart verdi. Yok artık, bir tane daha almam. üç tane yeter. Yenile bakalım. Olmadı. Bir kere daha yenile. Gelmiyor arkadaşlar. Daha fazla yenilemeyeceğim. Paramız diğer tura kalsın. Diğer turda yenileriz. Evet, rakibimiz ne yapmış? Zehir build'i geldi. Demin mi kaybettik? Demin bu build'i kaybettik sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Venomancer almış. Bunlardan da zehir verecek. Canım yarıya düştüğünde bunu içip bana hasar vuracak. Ekstra olarak zırh kazanacak. Bakalım neler oluyor. Şimdi göreceğiz.
Direkt tacını etkinleştirerek başladı. yirmi dört zehir verdi. Çok fazla zehir verdiği zaman ben regenimle bu zehri, e, şey yapabilecek miyim emin değilim. Hani yediğim zehir hasarını kurtarabilecek miyim emin değilim. Acilen regenleri biriktirmemiz lazım. Sanarım orada debuff siliyor ama yetişebilecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Evet, birazcık hızlı regen gelir misin? Bakın savaşı hızlandırırsam bu zehirler de çok hızlı gelmeye başlayacak ya, korkacağım. O yüzden savaşı hızlandırmak istemiyorum. yirmi iki regenimiz var. altmış dokuz mu can yeniliyoruz? Hayır, o vurdu zehirmiş. otuz dokuz can yeniliyoruz. Canım hala full. otuz iki regenimiz var. elli iki can yeniliyoruz. Güzel. Yani otuz hasar yiyoruz şu an. kırk beş regenimiz var. doksan bir hasar yedik. Kaç can yenileyeceğiz? yetmiş dört. İyi. Güzel. Yediğimiz hasar azaldı bakın. seksen yedi. Harika. Yediğimiz hasar sürekli azalıyor. Bu savaşı kazanacağız. doksan altı can yeniledim. yüz on iki hasar yiyip yüz dokuz can yeniledim. Yediğim hasar şu an sıfırlandı arkadaşlar. Rakip hiçbir şey yapamıyor. Buraya gene kazanacağım. Herhalde full canla kazanacağız. Kuşun da herkese hızlandırır zaten. Her biri bir saniyede bir çalışıyor. yüz üç regenimiz var. Ve burada savaşı çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Müthiş, müthiş. Full canla kazandık arkadaşlar. yüz kırk bir zehir verdi. yüz on regenimiz var. Hitimiz de çok fazla. Bu sayede hayatta kalmayı başarıyoruz. Bir tane daha kuş alıp şuraya koysam var ya, tadından yenmez. Ya da bunu da çalıştırabileceğim bir yer var mı? Herkesi çalıştırsın. Herkesi. Şuraya koysak. Buraya koysam evet. Buraya koysam iyi olabilir. Bu kuşu alıyorum ulan. Kalp gelmedi çünkü. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Tamam, devam. Kalp gelmedi. Yapacak bir şey yok. Kalp bekledik ama bekledik bekledik gelmedi. Bir tane daha biber alırım bu arada. Biber lazım. Devam bakalım. Daha üç turumuz var arkadaşlar. üç turda bir tane daha kalp alırım diye düşünüyorum. Umarım alırım. Evet, rakibimiz gene tehlikeli bir rakip. Neden? Çünkü tavasıyla beraber sürekli mana kazanacak. Bakın şunlarla mana kazanacak. on bir manaya ulaştığında tavası vuracak bir tane ve etrafındaki bütün meyveleri etkinleştirecek. Tekrar sürekli mana kazanacak ve bu peynirlerle maksimum canını yükseltip buff alacak. Sürekli sürekli bunu tekrarlayacak ve Goobert sayesinde bu tavanın damage'ini de yükseltecek arkadaşlar. Güçlü bir rakip. Ayrıca bununla da kritik şansı verecek. Allah, gene korkutucu bir rakip geldi. Bakalım neler oluyor. Benim şu kalplerim hemen bir etkinleşsin lütfen hızlı bir şekilde. Bir tanesi etkinleşti. Kuşlarımız da güzel güzel hızlandırıyor bunları. İkinci kalbimiz etkinleşti. yirmi dört hitimiz var. Şu an canım birazcık gidiyor. Ufak ufak gidiyor. Rakibin tavasının damage'i bayağı bir yükseldi. Kritik şansı yüzde yirmi beş. Savaş uzun sürüyor ya. Bize daha fazla stun atıyor. Ve kritik şansı daha fazla yükseliyor arkadaşlar rakibin. O yönden birazcık sıkıntılı. Savaşları aslında bu kadar uzun uzatmamız rakibe şu anda yaradı. Kritik şansı yüzde yüze geldiğinde çok fazla damage'le kafamıza bir tane vurabilir. Bakın elli altı kritik falan vuruyor. Çok fazla vuruyor. Benim kırk regenim var. Canım gitmiyor ama damage'i otuz dört otuz beş oldu. Onun da maksimum canı artıyor ya. Onun maksimum canı çok fazla artıyor peynirler yüzünden.
Benim maksimum canım daha artmıyor. Ben artık can yeniliyorum. Onun maksimum canı artıyor. Şu an felaket kritik vuruyor. Canım birazcık gitmeye başladı. Onun canını götüremiyorum. altı yüz on şeyi var. Maksimum canı var. Birazcık can alır mıyız? Evet. Regenimiz gene yüze kadar ulaştı. Güzel. Canım gene inmemeye başladı. Artık yediğim damage'i gene sıfırlıyorum. kırk dört kırk beş damage'i var. Kritik vurma şansı yüzde seksen beş arkadaşlar. Çok iyi vuruyor. Battle Rage'e girdi. Artık daha seri vuracak. Ben bu kadar can yenileyecek miyim? Lütfen birazcık can yenile. Hayır hayır, ah be. Yani Battle Rage'e girdiğinde çok hızlı vurmaya başladı. yetmiş iki yetmiş dört damage'i var ve hani yüzde yüz kritikle vuruyor arkadaşlar. Savaşı dediğim gibi bu kadar uzun uzatmamız rakibin işine yaradı. yüz kırk regenim var ama ne kadar heat'im olursa olsun bu iki saniyede bir çalışıyor. O yüzden çok fazla can yenileyemedim. Can yenilemekte burada birazcık geride kaldım. Yapacak bir şey yok. Bu savaşı kaybettik. Buradan bir tane daha biber alalım. Şunu kilitleme lütfen. Yenileyelim bakalım. İstediğim tek şey şu an gerçekten bakın bir tane kalp ya. Bana bir tane kalp verir misin abi? Vermiyor musun? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben bununla fazla hasar masar vurmuyorum. Şunu bir gönder ya. Bir tane daha kuş alalım. Bunu nereye koyacağız? Bunu böyle mi koyacağız? Evet. Bir tane daha kuş alalım. Her şeyi hızlandıralım. Yenile bakalım ne geliyor. Vallahi çantayı alıp şuraya koyacağım herhalde. Evet, bunu buraya koymamız lazım. Yani bu turda gene kalbi bulamadık. Umarım diğer turda buluruz çünkü şunları da satacağım. Bu arada benim kılıcım hiçbir işe yaramadığı için yani artık damage vurarak kazanmıyorum. Lanet hasarıyla savaşı kazanıyorum. O yüzden kılıcı gönderdim gitti. Bu da rakipte ejderha var. Yonca kazanıyor her vurduğunda. Peki. Can yenileyecek, damage'i fazla olabilir bu rakibin. Sürekli hit kazanacak. Her yirmi iki hit kazandığında bu rakip de kafamıza bir tane vuracak. Bakalım neler oluyor. Normal bir şekilde izleyelim. Şu anda canım yarıya yaklaştı. Bir tane kalbimiz etkinleşti. Canımız gene yarım oldu. Ben neden dayanamıyorum bu rakibe? Çok fazla hasar vuruyor arkadaşlar. Canım yarım ama birazcık toparlayacağım gibi beş yüz yetmiş iki oldu maksimum canım. Artık birazcık regen alabilir miyiz? üç tane kuşum var. Evet, çok hızlandık. Bu sefer bakın çok hızlandı hepsi. on sekiz regenimiz oldu. Gayet iyi. Şundan bir tane daha olsa var ya birazcık daha rahatlarmışım arkadaşlar. Bunu fark ediyorum çünkü bu direkt can veriyor bize. on yedi can veriyor her bir saniyede bir. Şu an regenlerimiz yerinde, rakibin armorunu kıramadık. O hit kazanamıyor. Bu neden hit kazanamıyor? Ben bunu hitini nasıl siliyorum? Ben ondan buff siliyorum değil mi? Evet evet evet, harika. Ben bununla beraber ondan buff sildiğim için rakibim güçlenemiyor. Güzel. Bayrağımız bakın burada harika bir şekilde dalgalanıyor. Regenlerimizi aldık. Canımı fullemeye doğru gidiyorum. Lanet hasarı vurmaya başladı. Sadece fatigue damage'de şu an oyunu kazanmaya çalışıyoruz. yetmiş beş regenimiz oldu. Buradan sonra artık rakibin ölmesi gerekiyor. Benim canım daha gitmez zaten. Heat yok. Heat'i olmazsa bu rakibin hiçbir işlevi olmuyor. Ve kazanıyor muyuz?
yüz regenimiz var. Kazanacağız tabii ki ya. Buradan sonra rakibin kaçarı yok arkadaşlar. Aynen. Evet. yüz on altı regenle tamamladık. Gene full candayız. Bu build'e karşı harika bir galibiyet aldık. Bir tane kalp verir misin? Benim canımı sıkma oyun. Yani bütün şansımı kullanmak istiyorum. Bir tane kalp çıkar bana ya. Ya rol atacağım, ne yapayım yani. Başka bir şey de almak istemiyorum. Çünkü şu an build'imiz çok iyi oldu. Ama sen bana gerçekten kalp vermezsen benim canım sıkılır. Vermedi abi. Şunu satalım. E, bunu alabilirim bu arada. Fanny pack alabilirim bir tane. Bir tane fanny pack alalım. Şöyle yapalım. Kuşu hızlandıralım arkadaşlar. Kuşu mu hızlandırsak? Kuşu hızlandırma ya. Ama kuşu hızlandırırsam kuş herkese hızlandırıyor. Kuşu hızlandıralım kesinlikle. Ondan sonra bir tane daha customer kart satıyorum. Yenile bakalım. Saçma sapan bir şey geldi. Bir kere daha yenileyelim. Gene hiçbir şey gelmedi. Yani, yani ne yapacağız? Bunu buraya koyacağız. Bunu satalım. Yenileyelim. Tamam, daha fazla yenilemeyeceğim. Artık yani yapacak bir şeyim yok. Bir tane daha kalp bulamadım. Son savaşa giriyoruz. Bakalım bu savaşı kazanabilecek miyiz? Zaten iki canımız var. Bir round kalmış. Her türlü hayatta kalma modunu tamamladık ama ne olacağı belli olmaz. Gene ejderha build'i yapan bir rakip geldi. Çok iyi. Ben bunun şeylerini silersem, buff'larını silersem bir şey yapamaz. Ve o da her vurduğunda bana debuff verecek. Ve her vurduğunda bir tane buff silecek arkadaşlar bize. Heat'imizi silecek ama bence pek önemli olmaz diye düşünüyorum. Kritik vurarak başladı. Çatır çatır kritik vuruyor. Birazcık yavaş olur musun güzel kardeşim? Birazcık yavaş ol ya. Sakin ol. Relax. Hemen böyle atıldım bir anda ama bu savaş dönecek. Bizim lehimize dönecek. Haberin olsun. İki tane kalp konteynerimiz etkinleşti. Üçüncü de etkinleşti. Maksimum canımız altı yüz iki oldu arkadaşlar. Süper. Artık regenleri çatır çatır alıyorum. Kalplerimiz baya baya hızlandı. Her bir saniyede bana regen kalp veriyorlar. Bu niye bu kadar hızlanmıyor? Bu birazcık yavaş çalışıyor diğer kalplere göre. Neyse bakalım. otuz altı regenimiz var. Onun bütün hitlerini sildiğim için şu an hiçbir işe yaramıyor. Ve Phoenix'i hani öldüğünde yeniden canlandığında bu kadar az hitle yeniden canlanmasının hiçbir yararı olmayacak ona. altmış üç oldu. Yani rakip de dayanacak gibi. Birazcık dayansın rakibin. Şunun sayesinde armor oluyor. Bakalım ne kadar fazla kalp yapabiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar fazla kalp yaptığımı görmek istiyorum. Demin bayağı bir yüz kırka falan yakınlaştık ama bu turda sanki birazcık daha fazla yapacağız gibi. Rakibin bütün hitlerini bu arada sildim. Güzel. Armor alıyor ama lanet hasarı çok vurmaya başladı ya. Bir de bunların isabetlilik oranı da düştü. Şu an çünkü fazla şey veriyorum. Körlük veriyorum. yüz kırk altı oldu arkadaşlar. Kalbim. Güzel. altmış iki lanet hasarı vuruyor. Burada bir tane daha vuracak. Ve oyunu bitiriyoruz. yüz altmış altı regenle oyunu tamamladık. Canımız inmiyor. Canımız dahi inmiyor arkadaşlar bu savaşlarda. Çok fazla can yeniliyorum biliyorum ama zaten bu build böyle bir build. Bayrağımız dalgalandıkça hiçbir şekilde yenilmez olduğumuzu bu şekilde gösteriyoruz. Bayrağımızı göklerde gururla dalgalandırdık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.